Arkadaşlar merhaba. Şöyle uçum yerindeyiz şu an. İki tane böyle yeni yeni kafa kaldıran kuşumuz var. Bir tanesi beyaz, bir tanesi dumanlı. Dumanlı gördüğünüz gibi kuyruk aralarını düşürmüş. Bu da bizim beyazlarımızdan. Bunlar da yeni indiler. Yani uçum yerinde. Orada da e, yavruda erkek kuşlarımız var. Burada da içeride de kuşlarımız var. Kuşlar çok. Çoğu insan da bizi arıyor. Satışlarımız bitti diye. Şey yapamıyoruz, yardımcı olamıyoruz onlara. Bunlar işte uçacak, deneyeceğiz. Denedikten sonra da bakın bu bizim beyaz yavaş yavaş kendini sıkmaya başlamış. Öbür kuş onu yukarıya alıyor. Evet geldi bakın, aferin oğlum. Şahin gibi geliyor. Şahin gibi bakın. Daha yeni yeni daha, daha teke bile salmadık bunu. Böyle kuşlarım havada oyunları bıraktığı zaman hemen evi yoklarlar. Yoklamaya çalışırlar. Gittikçe evet, rüzgar da çok bugün. Beyazımız indi. Gördüğünüz gibi tüyde kuyruklarından da düşmüş. Tüyü bayağı var. Donuğumuz kaldı şimdi. Donuk da bugün dört tane kuyruğunu atmış ortadan. Geldi donuk. Bu da daha teke düşmemiş. Yani düşmüş de ayırmamışım ama. Tüyde olduğu için tam istediğim gibi olmamış. Kuşlar da banyo suyuyla, yağmur suyuyla banyo yapıyorlar. Bu bir hafta on güne kadar aşağı alır kendini. Bu donuklar da öyle arkadaşlar. Bunlar da çoğu yani hemen hemen bir on on beş güne kadar teke düşerler. İşte zamanımız yok. Bugün Adem'i işe göndermişim. Kendim uçuruyorum.
Gördüğünüz gibi kuş yüksekten yüksekte gezmeye başladı. Kuşumuz burada arkadaşlar. Yaklaşık bir saattir uçuyor. Çekmeyecektim ama böyle bir tane bizi merak eden insanlar işte ne uçuruyor. Bunlar söktüğümüz kuşlar işte. Yeni yeni böyle önümüzdeki hafta, bir hafta on güne kadar teke alacağımız kuşlar bunlar. Geliyor arkadaşlar. Bu daha evi yoklamamış. Yoklayacak. Benim kuşlar biraz hedefçi oldukları için ilk söktüğünüz zaman uğraşmanıza gerek yok. Kendileri hedefini seçiyor. Öyle böyle arttıracak bunu. dört, beş, üç, iki böyle gider. Bakın bir daha geldi. Hedefçi kuş hedefine oynar arkadaşlar. Aferin. Aferin oğlum. Gördüğünüz gibi kuyrukları yok. Kuyruk kuyruklarını atmış arkadaşlar. Kuşumuz burada. Geldi arkadaşlar buradan. Bunu da Şahin kovaladı. Şahin'den biraz tedirgin bu kuş. Normalde yüksekte uçar ama bundan üç dört gün önce Şahin kovaladığı için kuş bayağı tedirgin oldu.
Bunu Allah'ın izniyle beraber bir hafta on gün sonra şöyle e, hedefleri yoklamaya başladığı için bir hafta on güne kadar kendini aşağı alır. Bu erkek kuş işte. Gördüğünüz gibi kanat sallamaları yavaş biraz. Bir umudumuz var bunda. Bakalım işte. Hemen yükseğe aldı kendini. Bakın orada patladı. Daha pişecek. Kuşlar biraz banyo yaptığı için buraya yapıştılar. Onları biraz öne çekelim. Bir yavru kuşa yardımcı olmak her zaman seyisin işidir arkadaşlar. Kuş çünkü ister istemez sıkışıyor. Sıkıştığı için de hani hedefine gelip oynadığı zaman aferin, yavaş yavaş arkadaşlar. üç, dört böyle böyle kendini yapacak bu kuş. Bundan umudumuz var. Eğitimini böyle veriyoruz. İşte zaman işi bu kuş işi. Tam biraz daha dedik kendini güzel yapacak, kuyruğunu attı. Onun için de sıkıntı yaptı bize. Kuyruğunu atmasaydı belki biraz daha bindirirdi. Geniş geziyor bu arkadaşlar. Bayağı geniş geziyor. Bu da Şahin'in kovaladığı kuş. Bu açık mavinin bir tanesini şurada öndekini İstanbul'a göndereceğiz. Kupaya kalkacak. Allah'ın izniyle. Bakalım işte. Umut. Güveniyoruz kuşumuza. Çok uzun kaçar onlar. Eski Mardin kuşudur. Şöyle göstereyim size. Şu öndeki açık renkli. Kuşumuz gözükmedi arkadaşlar. Mehmet Aşkan da orada uçuruyor. Belki ona, onun kuşuyla takılmış.
Bu aralar Şahin çok hızlı arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Vallahi hiçbir yerde gözükmüyor. Şöyle dedik. Çekelim bugün. Şans işi bu işler. Bir yere düşmez o kuşumuz da. Mehmet Aşkan aşağıda kuş uçuruyor. Belki yükseldiler bir kuşunda. Bayağıdır yok ama. Ha, Mehmet Aşkan'ın kuşu orada uçuyor. Arkadaşlar bir şanssızlık böyle olur mu ya? Kuşumuz geldi. Vallahi billahi ya. Geldi. Geldi bak daha buluttan geldi ya. Abi o Şahin, Şahin abi Şahin. Şahin sokakta geziyor artık ya. Buradan az önce Şahin geçti. Biraz sürsene şu kuşları. Anlamadım bu ne biçim Şahin'dir ya. Benim bildiğim Şahin yüksekte uçar, biraz sür onları böyle. Bizim Şahin artık sokaklara indi ya. Kuşu, kuş, kuş geldi çünkü buradan döndü. Videoyu durdurdum gittim baktım Şahin geçiyor orada. Mehmet de görmüyor onu. Arabı uçurmuş. Arap alçak geziyor ya. Bu, bu kuşa da inşallah Şahin'e vurdurmayız. Bu bizim Şahin galiba yavru çıkarmış burada. Vallahi çok hızlı ya. Alçak geliyor ya. Ben öyle bir Şahin görmedim ya. Benim bildiğim Şahin yüksek gelir, bu alçak geliyor. Çok alçak geçti. Ben videoyu durdurdum, sen gelmeden var ya çıktım böyle öyle aşağı doğru gidiyordu. Uçuyor, uçarak gidiyor. Galiba bir şey bir şeye daldı. Yakalayamadı. Biraz daha sürsene kuşları öyle. Çünkü bu kuş haddini aştı biliyor musun? Hı, kalsın öyle. Şahin'den de korktu, evi terk etti.
Ne kovaladı ya bu?
He?
Geçen de kovaladı.
Geçen sefer de kovaladı işte ben video.
Geçen nasıl geldi biliyor musun? Sen buradan bir geldi.
Geldi içeriye girdi değil mi? Biraz buğday atsana oraya öyle. Kuşun aklı gitti ya Şahin'den.
Öne öne doğru at. Biraz daha öne, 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 öne. Zaten tedirgin bu kuş. Zaten o buğdayı açık bırakmışsın. Zaten tedirgin kuş. Açık mıydı?
Sabah açıyordu abi.
Hatta buğdayları oradan alalım. İçeriye doğru bir yer koy oraya. Sacın altına yağmur yemesin onu.
Ya buraya koy.
He? He, buraya aç koy oraya. Kuşun aklı gitmiş Şahin'den, biliyor musun bunu?
Kuyruğu tamı da onun nasıl olmuş abi?
Bir buçuk saati geçti ama. Yukarıda patladı da sonra eğilmeye başladı. Buna bir kuyruğunu atmış dört tane.
Kuyruğu tamı da.
He. Dün tamdı, dört tane atmış. Bu da Cihan.
Duvar temizlendi iyice.
Bak o binaların, evet. Bunları da kaldıracağız. Bak. Sıkıştı ama. O kuşları doyurdum ben. Açmana gerek yok, doyurdum. Banyoda yaptılar. Çok binaların arasından giriyor ya. Korkmuş ya. Bak martıya bak. Telefonumuzu da uçak moduna aldık var ya. Şimdi ya yüz kişi bizi aramış. Arkadaşlar bu daha pişmemiş zaten. Önümüzdeki videolarda çekeriz. Telefonumuzu uçak moduna aldık. Bayağıdır. Yarım saat kırk dakika oldu. Telefonumuz kapalı. Allah'a emanet olun.